Yeşim abla hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Vallahi Zeliha anneye benziyorsun.
Öyle mi?
Ne güzel.
<laughs> Anneciğim benim daha güzel.
Peki annen kadar yetenekli misin?
Yok, annem çok daha yetenekli.
Eyvah.
<laughs> Onun yerini doldurmaya
Gizem ne yapacaksın?
Ah, kayınvalidemi özleyeceğim gibime geliyor ama bakacağız.
çalışacağım. Bakalım. Gelin işte. <laughs> Gelin.
Sizde iş dağılımı nasıl olacak?
Hamuru ben yoğuracağım bu sefer. Ablam iç harcıyla birazcık daha ilgilenecek.
Evet.
Bu şekilde bir görev ayrımı yaptık. İlk kez ablamla mutfağa girdiğimiz için de bir yandan heyecanlıyım. Acaba nasıl yapacağız? Bakalım.
Geçen hafta iyi altın topladın. Bu hafta da iddialı mısın?
Evet. Ben her hafta iddialıyım. Bu altınlarla yetinmeyeceğim. Daha da fazlası var.
Peki o zaman kolay gelsin. Ay burada bir mutlu aile tablosu.
Evet.
Evet canım, evet.
Ya ne güzel yine sizleri bir arada görmek.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi az sonra buraya tekrar nasıl dönmeye ikna olduğunu dinleyeceğiz. Şimdilik iş dağılımınız nedir bu yemekte?
Şimdi hamuru annem açacak her zamanki gibi. O mayalayacak. Ben de iç harcını lezzetlendireceğim. Sonra birleştireceğiz.
Peki o zaman.
Benim biricik gelinim yapacak onları.
Ay kıyamam
Derya Hanımcığım.
Ay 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 ay
size.
Biricik gelinim.
Ay ay ay.
şımarıyorum Derya Hanım.
Şımart, şımart kız gelinini.
Yok şımartmam, her zaman söylerim canım.
Hayriye anne hemen işe koyuldun.
Efendim buyurun. Koyulduk koyulduk.
Geçen haftanın kazananı böyle bileklerini doldurmuş buradaki hanımlar.
Aynen öyle.
Şıngır şıngır.
Doldurduk. Doldurduk valla.
Bu yemeği daha önce yaptınız mı hiç?
Ben çok yaparım.
Vallahi Zeynep çok yapıyor.
Ben çok yaparım. Ve iddialıyım yani.
Güzel. Doyacağız o zaman.
Kesinlikle.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Burada durumlar nedir?
Çok iyi başladık, iyi başladık. İlk defa yapacağım ben bunu.
Hı.
Her şey yolunda. İş bölümü yaptık. Ben iç harcını yapıyorum şimdi. Teyzem de hamuru yapacak.
Peki, bu yemekte iddialı mısınız?
İddialıyız.
Evet, tabii ki de iddialıyız.
Peki o zaman sizleri baş başa bırakıyorum.
Teşekkürler Derya Hanımcığım.
Teşekkür ederim.
Ben kendi köşeme çekiliyorum ama unutmayın gözüm her zaman üstünüzde.
Biliyorum.
Ayrıca sevgili izleyenlerim, siz de iddialıysanız, benim de elim lezzetli, ben de güzel yemek yaparım, benim de şahane bir kayınvalidem var, biz de orada olmak istiyoruz diyorsanız aşağıdaki başvuru adreslerinden bize ulaşın.
Evet.
Söz veriyorum gün içinde size geri dönüş sağlayacağız ve belki sonra siz de burada yarışıyor olursunuz. Hadi başarılar herkese.
Teşekkürler.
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 Yunus abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasıl oldu? Ya çok korkuttun bizi vallahi.
Hoş geldin abi.
Gittin sandık ha.
Ya hafta sonu buradan cuma günü giderken Yağnur bir daha gelmeyeceğim diye çok ciddi bir tepki koydu. Çok uğraştık. Bir anne tarafından, bir Yağnur tarafından. Babam ve ben çok baskı kurduk. Rica ettik. Hadi hadi bir daha gidelim. Annem değişmiştir, şudur budur diye ama annemin hiç değiştiğini tahmin etmiyorum.
Yemin ediyorum ben de bıktım bunların bizimkilerin kaprislerinden. Zeynep'i görüyorsun geçen hafta her sıkıştığında bayılıyor, her sıkıştığında bayılıyor.
Keşke benim de teyzem gitse.
Kızıyorsun da geçen hafta 4 çeyrek kazandılar. Bence hiç laf söyleme.
Yani.
Bence öp başına koy.
Çeyrek iyi.
Çok sert yapmadım, çok yumuşak yapmadım belli.
Ay benim başım dönüyor.
Otur.
Tam bir yaslansana canım.
Zeynep'ciğim, iyi misin?
Yaslan he? Yaslan. Ciddi misin sen? Bak gene doğru söyle. Bak korkutma beni.
Ya sen böyle bir şeyin şakası olabilir mi Emin Allah aşkına ya?
Tam olamaz da lütfen.
Gerçek mi Zeynep?
Ya bir de soruyorsun gerçekten artık yani sinirlenmeye başlıyorum.
Eli buz gibi olmuş ya.
Ya oldu ama evde dinleniyor ya devamlı.
Geçen hafta burada da oldu.
Ya artık şey idrak edemiyoruz. Neden sürekli böyle bir kontrol edilmesi lazım artık.
Ha benim sana kızdım, ben niye yalandan bir şey yapayım? Ben ne zaman böyle bir şey yaptım?
Ya ne bileyim evde bazen yapıyorsun ya canın sıkıldığında şey olarak.
Ne demek o ya?
Kötü olarak demiyorum ya. Olur insan stresten.
Kız artık kötüleşti ama artık kimse inanmıyor ya. Sürekli bayılıyor ya. Gerçekten mi kötü acaba?
En iyisi şöyle yapalım. Zeynep seni burada daha fazla yormayalım. Emin'le beraber dışarı çıkın. Orada iyice kontrollerin yapılsın. Tamam mı? Riske atmayalım.
Tabii.
Siz dışarı çıkın. Hayır yani sen tek başına yaparsın değil mi?
Yapabilirim. Evet yaparım ben.
Tamamdır. Ben de gelirim desteğe. Hiç sıkıntı yok.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Sizi dışarı alalım.
İyi misin? Yürüyebilecek mi? Sedyeyi getireyim mi?
İnşallah. Yok yok.
Hayriye anneciğim, Zeynep yine kötü oldu.
Efendim?
Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili? Çünkü sizin böyle kızcağız burada kötü olurken tavırlarınız hala da gerçekten mi böylesin, iyi misin diye inanmamanız böyle beni şey yaptı. Ne düşünüyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Her zaman olduğu için
Her zaman olduğu için.
ben de bir şey anlamadım, bir şey seçemedim onu. Bu bir kere, iki kere, üç kere değil ki.
Hala nasıl?
Bu her zaman bayılma olmaz.
Ama nasıl olmasın? Rahatsızlığı olabilir. Burada sağlık görevlilerimiz var. Geldiler, tansiyonu ölçtüler, düşük çıktı. Yani bunu oynayamaz ki.
Ben bilmiyorum valla, ben de onu seçemedim. Ben de bundan bir şey anlamadım.
Yok ya Hayriye teyze.
Yemeğe başladığımı bayılması geliyor.
Ben burada Yağnur'a katılıyorum çünkü çok fazlalaştı bu bayılmaları, rahatsızlanmaları ve hep bu üzüntüden mi oluyor bunlar?
Başka... Vallahi keyfi yerinde, üzüntü müzüntü yok.
Ama çok sık bayılıyor.
Evde yan yayıp yatıyor. İşi yapan Hayriye, yemek yapan Hayriye.
Çok...
Her şeyi Hayriye yapıyor.
Yağmur,
Efendim canım.
sen nasıl ikna oldun da geldin? Cuma günü çok kararlı görünüyordun gitmek için.
Vallahi. Ah bir izlesen de babamı örnek alsan. Özellikle çektirdim getirdim. İzle de bak nasıl ikna edilir gör anneciğim.
Aa, çok fena vallahi.
Babacığım nasılsın?
Sağ ol kızım, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Müsait misin?
Allah iyilik versin.
Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Tabii senin için her zaman müsaitim.
Sağ ol baba. Ben burada yemeklerimi yapamıyorum. Yani bu ben değilim. Ben senin 14 senelik gelininim, kızınım. Ama yapamıyorum burada yemekleri. Annemden dolayı yapamıyorum. Ben dönmek istemiyorum baba. Ne olur annemle konuş.
Kızım sen dön. Ben annenle konuşacağım. Gerekirse ben çıkıp geleceğim oraya.
Gerçekten mi?
Hay gelemezsin.
Gerçekten.
Gelir misin baba?
Tabii ki, ne demek?
Gelemez.
Beni orada yalnız bırakmazsın değil mi?
Asla, asla.
Hayır, hayır, hayır.
Yapayalnızım baba. Yunus'u da etkiliyor.
Hayır, sen merak etme kızım, sen işine gücüne bak.
Ver elini öpeyim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, öpenlerin çok olsun.
Tamam babacığım. Kahve yapıyorum şimdi sana.
Olur.
Canım babam ya. Vallahi can. Yemin ederim ki can.
Süleyman, gerçekten inanamıyorum senin bu konuşmalarına.
Niye? Neden anneciğim?
Benden habersiz böyle bir de buraya gelmek istiyor. Böyle şey var mı ayol?
Gelir.
Ha, asla istemem.
Sen benim üstüme bu kadar gelmeye devam edersen, oğlunu bu denli etkilersen gerekirse babam buraya da gelir.
Asla istemem.
Ayrıca babam adaletiyle tanınan bir insan. Kim haklı, kim haksız noktayı koyar.
Biraz daha küçük yapsaydın, daha küçük.
Abla olmadı, yine yapacağım abla.
Hayriye Hanım doğru değil mi?
Efendim?
Ben tek başıma başarırım her şeyi.
Doğru söylüyorsun.
Her şeyi tek başıma başarırım.
Çok doğru söylüyorsun.
Kimse yardım etmezse bile yine yaparım, yine yaparım.
Nilgün kız, benimki de öyle bıraktı gitti. Bak ben de tek başıma yarışıyorum.
Ya gördün mü?
O da öyle bak. Bir bayıldım, bir ayıldım, bir bayıldım, bir bayıldım, çıktı gitti.
Ya Hayriye teyze.
Onlar zannediyor bizi hiçbir şey yapamayacak.
Ben de oğlumun fotoğrafını beraber burada yarışacağız.
Aa.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.